Bugünkü aracımız 1.3 Multijet Fiat Doblo'nun gösterge arızası. Gösterge kontak açtığımızda kendiliğinden saat saymaya başlıyor. Saat saymaya başladığında herhangi bir işlem yapamıyorsun. Saati değiştiremiyorsun. Kilometre yol bilgisayarı çalışmıyor. Bu arızayı yapmaya çalışacağız. Saymaya başladı. Alişan ustamıza teslim ediyoruz. Alişan ustamız saati tamir ediyor. Son testlerini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi saati değiştirebiliyoruz. Bizi tercih ettiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sinop Teknik Oto.